Şimdi sizlerle birlikte Trank'imi kasacağız. Kasacağız Trank yani. Açtık gelir gelmez. Orada bu kazanın yanında yeni diye bir şey geldi. Değiştir jant jant geldi. Of, hep Trank geliyor. Bir tur, bir maç attık. İlk maçımı evet, günün adaylarında. Ne oldu sence? Herkes Trank geldi. Haritada boş knockout. Orada ya, hadi öldür öldür öldür. Senin kafana sıçayım. Bu hikaye senle başladı. Sensiz yazılıyor. Ya ben sensiz olsa. Gidelim hemen, gidelim gidelim gidelim. Oynayalım. Bu dünya seninle güzel. Benim güzel arkadaşım. Au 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 au, senin arkadaşına sıçayım. Ananı. Ananı. Allah billahi ananı yani. Ananı, anneni öpeyim. Ananı de. Ananı de öpeyim, seveyim. Küfür edersem annem daha. Meli. Melik. Kardeşim Roblox oynuyor. Biz Roblox oynayamıyoruz. VPN gitti, tamam ben giderim. Ben giderim, ben giderim. Bu hikaye senle başladı, senle başlıyor. Senle bitiyor. Niye seninle bitiyor lan? Git lan. Git. Gel lan, gel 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 gel. Sana aksesuar kullanayım. Ben trengi açar almaz 8 seviye yaptık. Anneme gösterdim. Annem çoğalttı. Şöyle hemen bir Angela'nın yanına gidelim. Gel lan buraya Angela. Angela. Dislike oynatalım. Dislike atıyorum da. Hesabım inşallah ban yemez. İnşallah ama inşallah inşallah. Belki yer. Belki yemez. Bu hikaye seninle başladı. Sensiz yazılıyor. Gel lan buraya. İç. Bu hikaye seninle başladı. Sensiz yazılıyor. Orada arabaya sur sur yazılar gelmişti. Niye o?
Yani. Şimdi Trank'i biraz daha kasacağım diyor. Kupa gelmiyor. O zaman tikte kasalım biraz. Bu hikaye benle başladı. Benle bitiyor. Senle bitiyor. <laughs> Lan hikaye kitabımız. Halak. O benim. O benim bonimimim. Lan çekilin lan. Ben Trank bu yüklerin hepsini ben alırım. Ben çünkü çok güçlüyüm. Gel lan buraya. Ben hepinizden çok güçlüyüm. Hem de hepinizden. Gel lan Dynamike. Ben de Dynamike'le oynuyorum. Dynamike. Cordelius'u ben öldürürüm diye düşündüm de. Dynamike öldürdü. Ben de o zaman o Dynamike öldürürüm. Cordelius o Dynamike'in killini çalarım. Bu hikaye benle başladı. Benle bitmiyor. Bu hikaye senle başladı. Sensiz yazılıyor. Kaç kişi öldürmüşüz? Ya Melih senin ben ayağına sıçayım var ya. 10 kişi öldürmüşüz ki. Bu hikaye Melih ile başladı. Melih bitirmiyor. Bu hikaye Melih ile başladı. Biz bitiriyoruz. Bu hikaye seninle başladı. Sensiz yazılıyor. Ayar yapacağım arkadaşlar. Sonsuz boyut 51. Şimdi şöyle bir ayar var diyorlar. Şöyle yapınca bura biraz şöyle biraz küçük olsun. Biraz. Şöyle geri al, geri al, geri al. Şöyle kaydet diyelim. Bir bakalım şimdi. Bir hikaye ne var? Ana gözükmüyor. Oh my god. Hiper şarjım dolmuyor arkadaşlar. Hiper şarjım dolmuyor. Hiper şarj yerime bakın. Hiper şarjım dolmuyor. Hiper şarjım dolmuyor. Ve doldu. Hiper şarjım sonsuz artık arkadaşlar. Bakın.
Dırırt. Tamam, ayar güzel olmuş. Bu hikaye sen ne yazmadı, sen ne yazılmıyor. 38 kupa aldık. Bak bak bak. O sırada Dynamike 48 KD. <laughs> Dynamike'ımı 48 kademe yaptım arkadaşlar. 48 kademe Dynamike mı olur? Olur. Arkadaşımda 49 var. Ananı satayım ya. Ortaya herkes geldi. Benim yanımda çullandılar. Öğretmenler de çullandı. Öğretmenler de çullandı. Bana tokat attılar. Çocuklar, emanetlerinizi çıkartın. Bugün beslenme saatinde karşı sınıfı yiyeceğiz. <laughs> Çullandılar öğretmenim üstüne lanet. Hele diyen bir çocuk var bir videoda. Onun da kafasına sıçayım. Bu hikaye seninle başladı. Sensiz, seninle yazılıyor. Olsa çok güzel olurdu. Dermişim. Çok güzel olurdu dermişim. Zaten çok güzel olur dermişim. Zaten çok güzel olmuştur dermişim. Trent niye böyle vuruyor? Böcük atsaydı, böcük böcük. Bak böcük. Böcük atsaydı çok güzel olur böcükler. Böcük ailesi. Seninle o yazılmıyor. <laughs> Den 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 şimdi şimdi e e e e. Ya wow. Haça haça. Ben ortada pusacağım. Pusu Victor. <laughs> Pusucuyken tarsın Victor. Ruhluyken tarsın. Güzel bir şey kendi tarzım. Mandanır. Şimdi ben buraya bir şeyler çizeceğim. Şöyle uzun bir şey olsun. Uzun bir bok olsun. O sırada <laughs> özür dilerim öğretmenim. Pusucu Victor çık lan. Hadi seni öldürmeyeyim. Aşağılı. Aşağılı 12. Aşağılığım 12'ymiş benim. Çok aşağılıymışım. Herkesi trollüyormuşum. <laughs> Bu hikaye Melih ile başladı. Melih bitirmiyor. Ben bitiriyorum. Çünkü Melih yazamıyor. Okuyamıyor da. La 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 la.
Kore kore Suri PUBG. PUBG yazmış lan. Gel lan PUBG, seni öldüreceğim. PUBG artık biraz bırakmışım dermişim. Bırakmadım hala. Oynuyorum köyde. Köyde köyde kuzenimle birlikte. Lan o Penny'yi hiç kimse öldürmesin. Penny'yi koruyacağım lan. Penny'yi öldürmeyecekler. Penny'yi ben öldüreceğim. Lan öldüremem lan o Penny'yi. Ben öldüreceğim. Git lan. Hadi git. Yallah. Bırak yallah. Yallah. Oh, PUBG'yi öldürdüm. Oynadığım oyunu öldürüyorum. Ben mal mıyım? Gel lan bot. Bot, bot, bota dislike atarsak biz de, o da bize iyilik bir şekilde bunu atar. Ne oynar? Bota dislike atarız. Bot da bize bunu atar. Bot. Aa, şurada böcük var. Al bak böcük. Çıkın böcükler. Böcük ailesi çıkın. Dur, böcük ailesi çıkacak bak. Böcük ailesi. <laughs> Mr. Böcük gel hele tutuşuyordur. Mr. Böcük. Aa, bir de 7 saniye. 6 saniye hemen oluyor lan. Bu hikaye Melih'le başladı, sen bitiriyorsun. Bunu kullanınca ne oluyor? Yavaşlıyor demek ki adam. Bu hikaye sen mi başladı? Sensiz yazılıyor. Hocam. Yine sizin o. Ne oldu baş müdür bey? Yine sizin çocukla uğraşıyoruz. Yine musluğu mu çalmış lan piç? Yo, bir tane kaç sınıfları taşlamış. Hocam o da bana pislik dedi. Sen ne dedin ona? Pislik dedim. Lan bir orospu çocuğu deyip çaksaydın ya. Çaktım da öğretmenleri hepsi üstüme çullandı, tokat attılar bana. Kimse benim çocuklarıma kaçamaz. Çocuklar, çantanızdaki bütün emanetleri çıkartın. Bugün beslenme saatinde yan sınıfı yiyeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Abi. Kimse benim çocuklarıma karışamaz. Karışamaz. Sabunum düştü. Ben alırım efendim. Ananı satayım. Oh. Sabunum düştü. Kaç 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 kaç. Ben alırım efendim. Buyurun. Bugüne kadar kimse benim sabunu almadı. Hey sen büyük adam, adın ne? Dandik. Hı hı. Dandik.
Bugünden sonra benim himayem altındasın. Duydunuz mu lan? Dandiye dokunana ben de dokunurum. Duydunuz mu lan? <laughs> Melih. Melih. Roblox mu oynuyorsun lan?
Ben ne?
İmge var mı İmge?
He.
İmge'ye gel koydun mu? İmge'yle gidecek mi?
Nereye?
Koltuk koydun mu İmge'ye? Gideceksiniz mi? Suya suya. Ananı satayım. Şimdi hile çıkmaya başladı 100 kupa alınca. 100 kupa, 200 kupa, 300 kupa, 400 kupa. Hadi gel buraya bot.
Bombombini kuzini.
Şimpanzini, bananini, orangutini, ananasini, blueberrini, oktopusini, ay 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 bandito, asterito. Şimdi biraz Dynamike mi oynasam?
Dynamite, dynamite,
Çok renk oynadığım 48 kademe Dynamike. 48 kademeyi de bu kostümle yaptım Dynamike'a. 40 kademe. 8 kademe atlattık ve 48 oldu. O sırada search 49 kademe ve Dynamike'ın daha fazla kupası vardır. Orada da bana saldıracak biri varmış gibi geliyor. Ben şu anda çıksam öleceğim. Şu anda önüme. Şu anda burada Bibi var. Biliyordum. Biliyordum. Kaç kaç kaç. Oradan Bibi'ye nasıl vurduk lan? Ah. Ananı satayım, ananı satayım ya. Bibi ile şeyde işbirliği koymuş. İşbirliği, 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 işbirliği. Atışko oyuna gelmiş midir ki renkimi koşturacağım. Bu hikaye senle başladı, sensiz hızlıyor. Ama bizim kulüpte hiç ve arkadaşlarınız. O hikaye seninle başladı, seninle yazılıyor. Ortada bayağı bir kişi var. Ay, şurada bir Dynamike var.
Çullanıyorlar. Çullanıyorlar ben.
Şulali lali. Sen de mi Brawl Stars'a girdin lan? Bay bay arkadaşlar, biz Melih ile Brawl Stars